Erdoğan Türk halkına anlattığı bir programla tekrar seçimi kazanamayacağını anladı. Muhalefetin kazanmasını engellemek üzerine yeni bir strateji geliştirmiş durumda. Ve burada devletin bütün araçları, bütün bürokrasi etkili bir şekilde muhalefeti baskı altına almak için, parçalamak için, çalışamaz, siyaset yapamaz hale getirmek için kullanılıyor. Durum bundan ibaret. Ancak buna rağmen sandıktan, demokrasiden ve hukuktan muhalefetin umut kesme hakkı yok. Bu işi hukuk içerisinde meşru yollarla sandığa kadar mücadelemizi sürdürerek sandıkta bu döneme son vereceğiz. Bu döneme son vereceğiz. Erdoğan yönetimi, AK Parti yönetimi, Cumhur İttifakı yönetimi gidiyor. Mesele muhalefetin bu yapılan operasyonları nasıl etkisiz hale getireceği, nasıl bir stratejik akıl oluşturacağı ve süreçten nasıl başarıyla çıkacağı konusunda doğru yolu belirlemesi ve öyle yola devam etmesi.